Niye attın abi?
Gelsin.
Ne? O ne oğlum? Ananı sikeyim.
Şimdi
Bak.
Taşak geçiyor baba baba.
Tepkisiz kaldım ama.
Düşman yakın.
Niye öyle bir şey yaptın ki anlamadım.
Yani ne bileyim böyle eğlenmek lazım oluyor arada ya.
Koptum amına koyayım. Hayır aa!
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ne?
Hadi hadi hadi.
Titriyecekler.
Altıma sıçtım orospu çocuğu seni.
Oye! Canavar geliyor.
Lan sikim şortta şortta adam şortta şortta.
Dolduruyorum.
Elbow gelmiş.
Göze geldi.
Bak amına koyayım.
Biri öldü. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ultim hazır.
Orospu çocuğu!
Kural dışı O P'mi aldırtacaksın bana.
Aman ama o nasıl vuruş lan öyle?
Geliyorsa.
Birinin sesi yok mu kanki?
Var ama
Yok, kokusik geliyor kanka. Benim kafa geldi.
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
Ne?
Son oyuncu.
Nasıl vurmadı oğlum? Aa, oğlum yardım edin amına koyayım. Ben nasıl ölmedim lan?
Sarıya okum var.
Ananı sikim altıma sıçtım. Adam sarıda. Kur Altıma sıçtım orospunun çocuğu.
Tek gece, tek gece. Haydi.
Spike A'da düştü.
Allah sen bana sabır ver ya Resulallah.
Spike'ı aldım.
Adam sevecekler. Abi ben bu lurk işini seviyorum. Aa! Lan çık öleceğiz.
Kaplumbağa,
Çık çık patlayacağız çık çık.
Ölmüyoruz, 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 ölmüyoruz. Tam şuradayım bak.
Ya İbo.
Amına kodum amcaları siz.
Kaçışacaklar.
Oğlum haritadan yeri gösteremiyor
Sonra da ölecekler.
Hayır, Of.
Evet abi Spike'ın
Benim ben ölmüyorum, siz nasıl ölüyorsunuz ama?
Yürü, abi o nasıl oluyor biliyor musun?
şey
O nasıl oluyor biliyor musun? Yürürken hani haritada etrafında bir şey çıkıyor ya.
Tamam işte tam sıradaydık ben ona göre.
Lazım. Hayır hayır.
Ya İbo senin ben amına koyayım ya.
Çok yakıştı. Spike'ı aldım.
Kalan son oyun.
Bekle. Lavisini yakacak, kuracağım.
Oğlum yüz kırk dokuz vurdum adama.
Benim ultim var ben.
yüz kırk dokuz vurdum. Monitörü kıracağım.
Ay anasını nereye attın? Pil bitiyor.
Ne?
Spike.